Ve kendimi bir Arsuz sevdalısı olarak sizlere ifade etmek, gördüğümü ifade etmek istiyorum. Beni lütfen öyle kabul edin. Hizmet ederken de bu ilçeye sadece ve sadece Arsuz'un menfaatini düşündüğümüzü sizlerin önünde ifade etmek isterim. Saygıdeğer Belediye Başkanım, İl Sağlık Müdürüm, Akut Vakfı'nın kıymetli başkanı ve değerli yönetim kurulu üyeleri, bağışçı ailemiz, Sağlık Teşkilatımızın çok fedakar mensupları, kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, siyasi parti ilçe başkanlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinizi bu güzel tesisin açılışına hoş geldiniz diyorum. Sözlerimin başında, başta Arsuz'da vefat eden 160 vatandaşımız olmak üzere Hatay'ımızda ve tüm Türkiye genelinde kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet dileyerek, geride bıraktıklarına da sabır ve metanet dileyerek başlamak istiyorum. Kıymetli Hazirun, hepimizin üzerinde sabit kaldığı bir husus var ki o da şu: 6 Şubat depremleri artık bize şehirlerimizin ve binalarımızın başta deprem olmak üzere afetlere dayanıklı olma zorunluluğunu bir kez daha gösterdi. Tabii bu zorunluluk sadece özel mülkiyetlerde değil. Bize de kamu yöneticiliği olarak şu ortaya çıktı. Bizim de kamusal binalarda, kamu hizmet binalarında başta deprem olmak üzere afetlere hazır hale getirme zorunluluğumuz. Bu gerçeklikten hareketle Sağlık Bakanlığımız 6 Şubat depremlerinden sonra sahada ciddi manada pozisyon almak suretiyle hem depreme ve diğer afetlere dirençli yeni hizmet binaları, yeni hastaneler, şehir hastaneleri yaptılar. Hem de yapı stoklarını yeniden keşfetmek suretiyle depreme dayanıksız olanlarını yıkarak yeniden ihale etmek suretiyle onları da depreme ve diğer afetlere dirençli hale getirmek üzereler. Ve hakikaten ciddi bir hizmet yarışı bu noktada özellikle deprem bölgesinde yaşandı. Hatay'ımız bu noktada bereketli, Arsuz'umuz da bereketli. Bunu ifade etmek isterim ki deprem sonrasında malumunuz Arsuz Devlet Hastanemiz hizmete alınmıştır. D sınıfı bir yapımıyla başlayan hastane deprem sonrasında iki sınıf birden atlayarak B sınıfına yükseltilmiş olup şu anda 800 kişi poliklinik hizmeti vermekteyiz.
Bu yaz aylarında yaklaşık 1400 polikliniğe acil birimini de eklediğimizde yaklaşık günde 2000 hastaya hizmet verir hale geldi devlet hastanemiz. Tabii bunun şöyle faydaları var. Birincisi vatandaşımız artık fazla yorulmadan kendine en yakın yerde sağlık hizmetini alıyorlar. İkincisi, İskenderun'a gitmek maliyetinden kurtuldular. Üçüncüsü, İskenderun'da bir nebze olsun rahatlattık, yükünü aldık. Sadece devlet hastanesi mi değil, deprem öncesinde Arsuz genelinde 31 aile hekimliği birimi varken şu anda 33, burayı da hizmete aldığımızda 37 tane aile hekimliği birimi olacak. Yani 37 aile hekimi kardeşimiz bu vatandaşa hizmet edecek. Yatırımlar da tamamlandığında 53 tane aile hekimliği birimi bu Arsuz'a hizmet eder pozisyona gelecek. Tabii sağlık hizmetlerinde bu da ciddi kalite artışını yanında getiren bir süreç. Bu binanın hikayesine gelmek istiyorum. Başkanım bir nebze olsun protokol kısmını anlattı ama değerli dostum Abu Tapto beni bir gün aradı telefonla. Dedi ki Sayın Kaymakamım, bir bağışçı var. Akut Vakfı aracılığıyla bana ulaştı. Bağışçımız bir ASM yapmak ister. Ama bize acilen arsa üretilmesi gerekiyor. Ben de hemen ilçe sağlık müdürü Buket hocamızı aradım. En çok ihtiyaç olan yer neresi ki benim de aklımda Karaağaç vardı. Karaağaç dedi. Daha sonra Buket Hanım'la birlikte Sayın Belediye Başkanımızın yanına gittik. Dedik ki bir bağışçımız var. Bunu kaçırmamamız gerekiyor. Kaçırırsak Antakya'ya gidebilir ama biz daha erken bir arsayı üretelim, bağışçılar gitmesin dedim. Sağ olsun çok ilgi gösterdi. Bu içinde bulunduğumuz alan aslında 4690 metrekarelik bir park alanı. Arsuz Belediyesi'ne ait bir park alanı. Meclis kararıyla 250 metrekaresini bize, yani Aile Sağlığı Hizmet Merkezi yapılmak üzere Sağlık Bakanlığı'na tahsis ettiler. Ve bir an önce arsayı üretince bu yatırım buraya geldi. Doğru yükleniciyle Edi Sayek Bey'le buluştu ve çok hızlı bir sürede, 2,5 ay bile olmadı zannedersem, hizmete açılır hale geldi. Buranın yapılırken ben inşaat kalitesini biliyorum. Muazzam bir kalite ama inşaat kalitesi kadar beni memnun eden bir şey daha var. O da peyzajı. Biz çok güzel kamu binaları yaparız ama biraz peyzaj kısmımız eksiktir. Bu noktada peyzajı da harikulade olmuş. Ben ondan dolayı da emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. İşin teşekkür boyutunda Akut Vakfı Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerimize, bağışçı Çivkurt ailesine, yüklenicimiz Edi Sayek Bey'e, Sağlık Bakanlığı'nın değerli İl Müdürü ve onun etrafında çalışan yetkililerine, Belediye Başkanımız Sayın Sami Üstüne ve belediyenin imardan sorumlu başkan yardımcısı sağ olsun Özgür Murt da depremle birlikte çok ciddi faydaları oldu Arsuz'a. Onun da hakkını teslim etmek istiyorum. Teşekkürü ve sizlerden bir alkışı bir borç biliyoruz. Sözlerimi sonlandırırken geçen 2 gün önce yaşanan bir diyaloğu anlatarak bu şeyi bitireceğim. Bir konu üzerinde çalışırken Oğuzhan Bey geldi. Dedi ki efendim Adalet Bakanlığı müfettişi kaymakamlığa gelmiş. Sizinle görüşmek istiyor. Biz de hemen işi bitirdik. Bitmek üzereydi zaten. Buyursunlar, davet ettik, geldiler. Beyefendi hiç tanımadığım birisi, nezaketen sağ olsun bize gelmiş. Kendisi Antakyalı, aynı zamanda bir depremzedeymiş. Babası da maalesef depremde hayatını kaybetmiş. Annesini de 8 saat sonra enkazdan çıkarmış. Ve diyor gerisin geriye bakmadan annemi götürdüm Ankara'ya diyor. Giderken şöyle bir soru sormuş kendi kendine. Acaba bu Antakya tekrar ayağa kalkar mı? Hatay tekrar ayağa kalkar mı diye. İşte 2 sene geçmiş, teftişe gelmiş bu bölgeye. Şimdi yapılanları görünce diyor, devletimle bir kere daha gurur duydum diyor. Hakikaten. Ben de ilaveten şunu söyledim. Yapılanları sizin görmeniz tabii çok sevindirici. Ben de bu devletin bir vatandaşı olmaktan gurur duyuyorum. İlaveten de dedim, bu necip milletin de bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. İşte bu hayırsever katkılarıyla da bunlar yapıldı. Sonra da şunu söyledim, son söz. Dedim ki değerli üstad, hiç merak etmeyin. Antakya'da, İskenderun'da, Arsuz'da ayağa kalkar, hem de dimdik kalkar, hem de eskisinden daha iyi bir şekilde kalkar dedim. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu hizmet biriminin, bu sağlık ocağının, sağlık merkezinin sağlık dağıtmasını ve hayırlı olmasını diliyorum.
Plaketini Ali Nasuh Mahruki Yönetim Kurulu Başkanımız takdim ediyor.
Evet, çok iyi. Programı iptal edelim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Tamam, keselim.
Belediye Başkanı. Hilal Hanım, sizi de alabilir miyiz lütfen? Sayın Belediye Başkanımızın Sağlık Müdürümüzün.
Evet, bütün protokol üyelerini alalım.
Evet. Kurdele kesim törenine geçebiliriz. Misafirlerimiz toplanırken ben birkaç özel teşekkür de etmek istiyorum. Başta bizlere her zaman destek olan değerli paydaşlarımız Hatay İl Sağlık Müdürlüğü, Arsuz İlçe Sağlık Müdürlüğü, Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Arsuz Belediyesi'ne, sürecin her aşamasında yanımızda olan kıymetli ekiplere, proje mimarımız Sayın Dinçay Konar'a, binayı İl Sağlık Müdürlüğü'nden Yüksek Mimar Bediye Hanım'a, Hatay Büyükşehir Belediyesi Peyzaj Mimarı Ayfike Hanım ve Bersu Hanım'a ve sevgili bağışçılarımız Çift Kurt ailesine, gece gündüz burada çalışan tüm teknik ekibe ve Akut Vakfı Yönetim Kurulu ve ekibine teşekkürlerimi sunarım.
Biraz daha geriye çıkın. Biraz geriye geçelim. Ümit abi biraz gel abi.
Merkezimizin Hatay'a, ülkemize ve tüm bölge halkına sağlık ve umut getirmesini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir adım geriye gelirseniz daha yakın olur. Aynen.
Biz nasıl baskı yapalım? Hayırlı olması dileğiyle o zaman buyurun. Evet, kesiyoruz. Hayırlı olsun.
Pardon, bir dakika. Bir dakika. Buyurun, ben size anlatayım. Dinçay Bey de anlatsın.
Al kardeşim.
Evet.
Şu sözü alsaydık iyiydi ama.
Burası giriş var.
Memorial Hastanesi gibi olmuş abi.
Burada bir problem oldu. Yerimiz daha bitmedi. Yeri halı serdik. Daha yer yok.
Olsun, sıkıntı yok. Bir plastik şey herhalde değil mi?
Burası pansuman odası.
Hı hı.
Acil durumlar.
Evet.
Gördüğünüz tekerlekli sandalyenin geçeceği ambulans yeri şeyi özel bir
Evet.
Burada bekleme yerleri. Burada numara var. Kapıların üstünde hastalar numaralarını, isimleri yazıyor.
Hayırlı olsun. Evet. Hayırlı olsun hepinize. Hayırlı olsun.
Burası doktor odası. Şimdi burada şu iki oda farklı. Biri aşı odası, biri gebe izlem odası.
Hı hı.
Bu ayrı jinekoloji masası var burada, gebe izlem şeyi için. Bu daha izole bir yer. Sonra burada diğer iki büyük doktor odamız var. Yine dört doktor. Yani bakın her birinin laptop.
Bunların doktorları benim. Bunlar çok şanslı. Sen tenis oynuyorsun değil mi? Ha?
Sonra burada bayan ve bay tuvaletimiz var erkek. Bakın şey setimiz de var şurada. Yangın söndürücü. Burada engelli tuvalet var.
Evet, engelli ve çok güzel.
Amputelere ve şeylere, evet. Sonra burada personele, doktorlara bir yemek odası, rahat edecekleri.
Kahve makinesi de aldı mı tam olur Pınar abi. Ha onu da almışsın. Vallahi bravo.
Şimdi burada kurulmayan bir tek şey var, acele etmiyoruz. Aşı dolabı, çok özel.
Evet.
Belli bir şeyde çünkü jeneratör tam bir kalibrasyonu yapmaları lazım biliyorsunuz. Oldu değil mi? Aşı dolabı da oldu yani istediğiniz gibi. Tamam. Rica ederim, aşk olsun.
Ne güzel olmuş.
Doktor olunca şimdi işi başında.
Doktor olmuş.